O geri döndü. Kral oyuncu. O geri döndü. Kral oyuncu. O geri döndü. Artık çekiyor video. Başladı YouTube hayatına. Survivor ile nine nine. YouTube hayatına mı? Öncelikle hepinize merhaba krallar. Bugün sizlerle birlikte Hüseyin Bolt atlayışı o. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor birinci bölümü çekiyoruz. Evet, yeniden başladım. Ben e, normalde üç bölüm falan çekmiştim. Yani bununla ilgili ve karakterim değişikti. Eskiden, yani bu eski dediğim yani üç o, o kadar da değildir. altı yedi ay önce falan. Abi sen YouTube'a ne, ne ben YouTube'a arkadaşlar e, dört yıl önce başladım. Aslında iki yıl önce o hesabımın açılması. Buradan size duyururum. iki yıldır YouTube videoları çekiyorum ama abonem yirmi beş. Abonemi yükseltmek için abone olun. Bu videomu like atıp bir e, <laughs> bildirimleri tümüne işaret, bildirim ne derseniz orada çan işareti var. Ona tıklayın. Sonra tümü diyor. Ona tıklayın. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza. Be careful. <laughs> Şimdi önce domuz öldürelim. Domuz kili. Domuz öl. Öl öl öl. Öldü arkadaşlar. Domuz. Dıt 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 dıt.
Merhaba.
Ve merhaba, kardeşim geldi. Kardeşim nasılsın? Aa.
Yeah, anne, annemin, annem işi bitince buradan gideceğim.
Bu öldürüyor mu beni? Eh, abi şunu alalım. Ah,
Yakalandı.
Tamam yeme. Aa, bunlar zehirli mi? Tatlı diyor. Her tatlı şey zehirlidir. <laughs> Şimdi şuradan ağaca başlayalım mı? Abi benim çok kötü bir biyoma attın sen ama. Lütfen Minecraft. Oh. Dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada modlu Survivor'da gelecek. Yani modlu ne yaparım? Lucky Block yaparım. Yani yaparım ya daha böyle. Birçok yapalım mod. Birçok dediğim iki üç tane mod. Abi yeni biyom bulmak istiyorum. Ahtapot. Keseceğim seni. Ahtapot kesme challenge.
Uhu, ne oldu? Mürekkep kesesi sizde var mı? He? İlk oyuna geldiğinizde mürekkep kesesiniz, mürekkep keseniz oldu mu? Ha? Ha ha, olmadı tabii ki de. Tabii ki de kral oyuncularda olur bunlar ama sadece benim kanalımdaki kral oyuncular. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalıma like atın, abone olan kişilere okullar açınca sınavlardan yüz oluyor arkadaşlar. Evet. Ama önce çalışacaksınız. Sonra like atacaksınız. Böyle bol bol böyle olana kadar çalışacaksınız. Uyuyana kadar. Şimdi yeni yapıyoruz evlerimizi. Evimiz ağaç evde mi olsun yoksa bir klasik, bir kral oyuncu klasiği olan <laughs> mağara adamlarının taktiğini mi uygulayalım? Tabii ki de Mehmet Efe klasiğine uyalım. Abi zombi nasıl oldu arkadaşlar? Ben sabah başladım oyuna. Yani gerçekten akşam oldu da beklemedim öyle. Hayır, öyle bir şey yapmam. Bakın benim en iyi asıl... Abi git daha. Ya ölmez bir zombisin. Çok güzel bir şey verdin. He. Bunları öldüremiyoruz. En son çok güzel şeyler. Çünkü burada doğmuşlar. Bir Mehmet Efe klasiği yapmayalım. Ama yapabiliriz. Oo, bambu. Bu sefer aa, sarı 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 çiçek. Allah bunu. Belki işimize yarar. Değil mi mürekkep bakı? Bakı. Mürekkep bakı ama. Bakı. Bakır. Söylüyor lan bu. Ben öldürmedim. Ben bunları kesince ölüyor mu bu? Dadan dan dan. İlk defa öyle bir şey gördüm. Demek arkadaşlar bambuları kesmeyin. Mürekkep, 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 mürekkep. Şimdi arkadaşlar yine mi sen? İlk başta da merhaba demek için geldi, şimdi bay bay demek için. <gasps> Ama dostum yanlış zaman zart. Abi şu evim yukarı... Abi şu koyunu keseyim. Abi bu koyundan iki tane çıksın. Şey. Güvene. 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 Sana güveniyorum anne. Siyah. Beyaz koyunun oğlu siyahtır.
Ha ha canilik. Yaşa kötülük. Muhahaha. Şimdi canım az. Bir de yemek kıtlığı. Bakın bunlar zehirli miymiş bakalım. Değilmiş, iyi. <laughs> Şükürler olsun. Aa, aa üç can. Bak, evim burası olabilir. Bak, evim burası benim. Tamam, evim mağara evi olsun. Hem denize böyle yakın olsun. Niye? Sorarsanız ben de bilmiyorum. Şimdi ama burada kömür yok. Abi ömür madenim çok güzeldi. Ben niye çıktım ki oradan? Şimdi arkadaşlar ölürsem bitiyor Survivor. O yüzden ölmemeye çalışacağım. Abi akşam oluyor. Lan ev bulamadım ben. Abi yemek kıtlığına başladık değil mi biz? Şu tatlı meyveler bir bir doyuruyor ya. Sinirime gidiyorlar. Şimdi abi mağara bulmam lazım benim ve orada yaşama belirtisi bulmam. Oh. Köy gördüm, köy gördüm, köy gördüm, köy gördüm. Ay ay köy gördüm, köy gördüm, köy gördüm, köy gördüm, köy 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 köy. Köy gördüm, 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 köy gördüm. Abi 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 köy abi aa, abi dilim damağım dolandı. Ölersem ölmeme challenge. Ölersen kaybedersin. Abi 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 beni öldürmeyin abi. Yalvarırım. Abi golemleri de var. İyi. Abi yatak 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 yatak. Oh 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 buldum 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 buldum. Bana ne bana ne. Böyle Survivor. Ne? Oo patatos. Patatos abi. Gel patatos. Şimdi bu benim evim olmayacak tabii ki de. <laughs> Yani <laughs> bu kadar küçük bir yer mi? <laughs> Tabii ben buradan odun çalacağım. Yapma tabii evin. Şimdi dışarıda bir iskelet var ve benim doğmam burası. Yani doğma yerim. Allahümme salli.
Abi gidiyorum valla. Dariri. Aa, ateş yanar mıyım? Ha, ha, ha. Eve git, eve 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 eve. Aa, eve nasıl gidiliyor? Eve git. Ölürsem burada doğacağım. Ölürsem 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 eşyalarım. Aa. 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 Ye ye ye. Doyamadım hala. Doyamadım ye ye. Aa hocam merhaba. Size iyi akşamlar.
Bu sefer tavuk alacağım.
Aa. Aa.
Oha sen neredesin?
Gel vur. Bana. <laughs> Kavga çıktı. Ben araya girmeyeyim.
Ben
<laughs> İkisi de kaybetti. <laughs> Abi eşyamı birisi almamış. Aşağı düşmüş. Bu çok önemli. Şimdi bu köyde hiçbir şey yok. İki tane ev var. Ha, bu köy denilmez bunu. Ev denir ev. Ama golem var.
Golem nerede?
Şimdi buraya aa köyün devamı oradaymış çünkü. Hüseyin Bolt atlayışı. Ah, ölüyordum. Hüseyin Bolt ölümden döndü. Şok haber.
Evet.
Cat. Mini mini cat.
Buranı.
Hayır. Kedilere saygısızlık bana saygısızlıktır. Kedilere önem verelim. Neyse. Şuradan şöyle.